Merhaba sevgili ikizler dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. En iyi dileklerim ve niyetlerimle bugün bardağımı sizin için açacağım. Hazırsanız başlıyorum. Şöyle bir bardağıma bakayım. Evet. Bu aralar içinizde derin sıkıntılar olmuş. Bazı boşuna çabaladığınızı düşündüğünüz konular var sizin. Bu konulardan bir an önce vazgeçin. Siz çevrenizi kolayca etki altına alabilen birisisiniz. Bir iş için çok çaba sarf etmişsiniz. Ama 4 ay içinde diyeyim. Çünkü şurada bir 4 rakamı var. 4 ay içinde bu çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Şurada size söz vermiş birisi var. Bu normalde sözünü tutmayan birisi. Ama bu sizi inanılmaz derecede şaşırtacak ve size verdiği sözü yerine getirecek. Sağlığınızla ilgili bir şeyleri gözden kaçırmış olabilirsiniz. Ama şurada şişe figürü var ve bu figürler bu sağlığınızla ilgili olan durumun değişeceğini size gösteriyor. Enerjiniz gün ve gün artacak. Hayatınızla ilgili bazı değişiklikler yapacaksınız. Şurada yakın çevrenizden size çok yakın birisi size yardım edecek ve siz ondan destek göreceksiniz. Önünüz aydınlık. Aslında içinizin bir tarafı o kadar sıkılmışken bir tarafı da o kadar ferah ki bu çevrenizdeki kişinin desteğiyle birlikte bu karamsarlıktan kurtulup sıkıntıdan mutluluğa doğru ilerleyeceksiniz. Maddi anlamda çok bolluk içindesiniz. Yani bu dönem maddi anlamda pek bir sıkıntınız yok. Yıl sonuna doğru kafanızda tasarladığınız şeyleri yapacaksınız. Yani sonbahar aylarına doğru bazı istediğiniz şeyler var ve onları gerçekleştireceksiniz. Şöyle bir bakalım.
Çevrenizdeki herkesin gözü bu aralar sizin üstünüzde. Herkesin sizi eleştirdiğini düşünüyorsunuz. Bu yersiz kuşkularınızdan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Adının içinde artık nasıl adının ve soyadının da olabilir. Ç ve F harfi geçen birileri var. Bu Ç ve F harfi geçen birisi sizi bir yola götürmek isteyecek. Ama bu yolun sonunda sizi eskiye, yani maziye götürecek, yani hatırlamadığınız bir zamana döndürecek ayrıntılar yaşayacaksınız ve kendinizle daha da çok barışacaksınız. Bu güzel bir yol ve köklü bir yol. Şurada yengeç görüyorum. Evet, yengeç burcunda birisi var. Onun adının içinde de N harfi var. Bu kişi de kısa zaman içinde size yakınlaşacak ve sizin hayatınızda bir şeyleri değiştirmenize bu kişi de katkı sağlayacak. Şu anki olduğunuz konumdan memnun değilsiniz. İşlerin yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz. Ama sizin için işler yoluna girecek. Evet. Bir konu hakkında aşırı derecede kararsız kalmışsınız. Ve bir yol ayrımına girmişsiniz. Ama bu konuda iki yerde de eşit mesafede duruyorsunuz. Hala bu konunun sonunda ne yapacağınıza karar verememişsiniz. Bir an önce karar vermeniz gerekiyor. Size yakın olan bu yol ayrımında bir tanesi, yani bir tanesini şurada bir solda bir sağda var. Bu yolun bir tanesi kesilmiş ve şu uzun ve derin olan yola gitmenizi ben tercih ediyorum. Çünkü yarım olan yol kesilmiş. O yoldan giderseniz bazı istekleriniz yarım kalabilir. Yani bazı şeyleri istediğiniz gibi yapamayabilirsiniz.
Şu yakınlarda çok güvendiğiniz dostlarınızdan biri size sırtını dönebilir. Burada birisi var ve size kuyruğunu dönmüş. Yani burada bir figür var. Kuyruklu bir figür. Size arkasını dönmüş. Yani bu bir dost, dostlarınızdan biri, güvendiğiniz bir dostlarınızdan biri size arkasını dönebilir. Bu sizi bir süre üzecek ama dediğim gibi yıl sonuna doğru içinizdeki bu sıkıntıların hepsinden kurtulacaksınız. Şöyle bir hane bardağımıza da bakalım. Evet. Hanenizde bu aralar aşırı derecede sıkıntılar yaşanmış. Ama bu sıkıntılardan çabucak kurtulamayacaksınız. Tabii ki sonunda aydınlık var ama sıkıntılarınız bir yerde takılıp kalacak. Hane olarak baktığımız zaman. Yani şu şekilde akmıyor bu. Burası bir gitmiyor yani. Düşmüyor bu bir türlü. Bir sıkıntı var içinizde, çabuk geçmeyecek. Ve bu sıkıntı bir konuda sizi ikiye bölecek. Bir şeye karar veremeyeceksiniz. Size bir aile içine bir sıkıntı girmiş ve bu sıkıntı sizi bir konuda ikiye bölmüş. Ama siz bir şeylerde sürekli kararsızsınız. Yani bir şeyde kafanızı sürekli toplayamıyorsunuz ve bu hane hayatınıza da yansımış. Ve bu sıkıntı da hanenizin içinde de iki ayrı şeye bölünmüş. Yani sıkıntı size sıkıntı getirmiş. Şurada tam ay doğacakken, tam mutlu olacağınız derken bu sıkıntı sizi tekrardan karamsarlığın içine sokmuş. Ay bir türlü doğamamış, bir türlü gülememişsiniz siz. Bir şey olması için hanenizle ilgili çok çabalamışsınız. Ama o şey bir türlü olamamış. İçinizdeki sıkıntılardan bir an önce kurtulun. Tabii bu sıkıntıların içinde size şurada ufak ufak şanslar da var. Küçük küçük balıklarım da var. Hayatta neyin olmasını istiyorsanız bu sizin elinizde. Siz ancak kendi enerjinizle, kendi gücünüzle toparlanabilirsiniz. Çok çabuk değişken kararlarınızdan bu ara biraz ödün vermelisiniz. Yani bir şeylerin olduğuna ya da bir şey yapacağınıza emin olun. Bir karar alın ve o kararı uygulayın. Bu aralar burcunuzun da size verdiği değişkenliği hayatınızdaki bu derin konulara yansıtmayın diyorum ben.
Şöyle bir bakalım. O kadar pes etmişsiniz ki hayattan. Yani hiç böyle bir dileğiniz kalmamış, bir umudunuz kalmamış. Bir an önce toparlanmanız gerekiyor. Şu an zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Ama dediğim gibi sonbahara doğru, yani ben içinizde bir şeylerin yeniden kıpırdayacağını, bir şeylerin size yeniden iyi geleceğine inanıyorum. Sonbahara doğru sizi güzel şeyler bekliyor. Bu falınızda da çıkmış zaten. Bu içinizdeki sıkıntılar sonbahara doğru yavaş yavaş gidecek ve aşırı şekilde fırsatlar elinize geçecek. Sonbahara dikkat edelim sevgili ikizler arkadaşım. Şimdi benim bugünlük falım bu kadardı. Sizin için 3 tane kart hazırladım. Bunlar benim kendi hazırladığım kartlar. Hazırsanız sırasıyla kartlarınızı açıyorum. Mor taştan turuncu taş, mor taşta pardon, mor taştan sarıya doğru gidiyorum. Siz aklınızdaki taşlardan birini seçin. Ben de sırasıyla kartlarımı açayım. Şöyle söyleyeyim ikizler arkadaşım. Bugün sizin hayatınızda olumlu şeyler görmeme rağmen öyle derin bir sıkıntınız var ki sizin. Şu anda ben bu bardağa baktığım anda bile kendimde ufak da olsa bir gerginlik hissettim ve yani dilim falan böyle birbirine karıştı. Aslında çok aydınlık bir yolunuz var ama kendi kendinizi yiyip bitirmekten vazgeçin. Yani şu an bardağa baktım ve üstüme aşırı derecede bir negatif enerji geldi diyebilirim size. Ama inanın bana, orada zaten 4 rakamında görmüştüm. 4 ay içinde sizin için çok aydınlık, ferah bir dönem başlayacak. Hemen enerjinizi yükseltip toparlanma zamanı sevgili ikizler arkadaşım. Şimdi size 4 tane 3 tane dilek kartı gönderiyorum. Mor taştan sarıya doğru gidiyorum. Hazırsanız sırasıyla kartlarımı kaldırayım. Bakalım sevgili ikizler arkadaşım, mor taşı seçen arkadaşım, sana benden ne geliyor? Sana benden sağlık geliyor ikizler burcu arkadaşım. Diyor ki güzel günlerindesin, çok su çok hareket diyor. Şimdi ortadaki taşı seçen sevgili ikizler arkadaşım, ortadaki kartımın altından sana Aşk çıkıyor. Diyor ki bugün sevdiklerine sarıl, istediğin cevabı alacaksın diyor. Evet ikizler arkadaşım, modunu yükseltme zamanı. Aşkına, sevdiklerine sarıl, enerjini yükselt, İçindeki karamsarlıklardan kurtul. Şimdi sarı taşı seçen sevgili ikizler arkadaşım, senin için kartımdan ne çıkıyor? Para çıkıyor ikizler arkadaşım. Diyor ki çok yakında senin dilediğin kadar seninle. Zaten bardağında da görmüş olduğum üzere ikizler arkadaşım bu ara güzel paralar eline geçtiği dönemdesin. Umarım her şey gönlünce olur. Kendine çok iyi bak, sağlıklı kal, enerjini yükselt. Eğer videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak adına kanalıma abone olup oradaki bildirim zilini de açarsanız diğer videolarımı da görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.